Öncelikle sessiz olacağız, tamam mı?
Arkadaşlar, avcılığın ilk kuralı sessiz.
Sessiz olmak.
Evet.
Al Mehmet. Alıyorsun.
Koydum.
Bağın o ara yerinden şu üçüncü ağaç var ya, 1, 2, 3. Üçüncü ağacı sıkıyorsun. Bakalım nasıl sıkacaksın.
Üçüncü dediğim.
1, 2, 3. Üçüncü ağacı üzerine şu an kuş olduğunu farz et.
Ben oturacağım sana.
Tamam mı? Sessizce git, sessizce git hadi. Sessizce git. Ses çıkartma Cihangir. Evet, işte bu. Evet. Süleyman, sessizce zeytinin içine gir. Ama çok ses çıkartıyorsun sen ya.
Baba ben de Mehmet yaptı.
Tamam, Mehmet yaptı yine. Aa, gördü gördü, hedefi gördü. Oturun, sessiz olun.
Uy.
Wow.